Evet, bana kendisi bizzat bilgi verdi ablanızın, Gönül Çelik'in. Hatta ben Gönül Çelik'le çok samimiyim yani ablanızdan. Hatta sizi Şerife Demiralay Sarı'nın yanına götürüp o günkü dönemde konuştuysak oradaki kız kardeşlerimizle bir araya getirir, hepsini size anlattırırım. Yani bu konuda bir sıkıntı yok. Hatta sizi Sibel'le de tanıştırırım, bu Melih Göçek'in kullandığı kızlardan biri. Şu an Diyanet'te çalışıyor kendisi de. Benim çok samimi arkadaşım kendisi. Çok sever beni. Yani ben sizin ablanızla da görüştüm. Defalarca görüştüm. Hatta onun kendi evine gittik biz. Şerife Demiralay Sarı'yla birlikte gittik. Şerife Demiralay Sarı beni tanıştırdı kendisiyle. Hatta bana bu konuları anlattı, bu konuları dile getirdi, söyledi, başından geçenleri anlattı. Çünkü ben bizim yurt kızlarının, yurt çocuklarının, yani yurtta kalan kız çocuklarının arkasında olan bir kaya gibiyim yani. O yüzden kız çocukları bana her şeylerini anlatırlar. Saklamazlar. Başlarına gelen olay, tehdit, şantaj, uyuşturucu, fuhuş, yani buna benzer olayları bana anlatırlar. Çekinmezler. Benim yanımdayken asla korkmazlar kimseden. İstiyorsanız sizi Antalya'ya gidelim, Şerife Demiralay Sarı'nın yanında. Bu kız kardeşlerimizi de toplarız. Anlatırlar size yani. Bunda bir sıkıntı yok. Gönül Çelik, ben sadece YouTube'dan görünce sizin konuşmalarınızı, bir de Burdur dediniz. Oradaki yurttan çıkma deyince Burdur zaten hemen aklıma geldi. Hatta eşime de sordum. Dedim ya bu Gönül Çelik bizim Gönül Çelik değil mi diye. Şimdi evet dedi. Oradan dolayı biliyorum yani.